Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kardeşlerim dizisinin doksan yedinci bölümünün ikinci fragmanının analizi anlatacağım. Akif'in yaşadığı acının verdiği etkiyle yaptığı bir takım hamleler, Nebahat'i endişelendirirken, evi geçindirebilmek için yeni bir iş bulan Ömer'in içine çekildiği durum, hiç beklenmedik bir sonuç doğurur. Ömer ve Süsen arasındaki buzlar erimektedir, Ömer yumuşamaktadır. Beraber tango dersleri alırlar. Sarp ise okulda kümeste kalan kardeşi için yardım toplar. Ömer buna sinirlenir. Geçen bölüm bıçaklanan amcasının yaşadığını görüyoruz. Eve borçları alacaklı gelir ve borçlarını nasıl ödeyeceklerini düşünürler. Mahir ise Doruk'un yerini almaya çalışmaktadır. Bana kalırsa ben Mahir'i pek sevmedim. Doruk'un yerini kimse tutamaz. Mahir arabasıyla az kalsın Asiye'ye çarpacaktı ama çarpmaz bence. Fragmanda böyle gösterilmiş, heyecanlı bir bölüm bizi bekliyor. Senarist inşallah yine birini hastanelik etmez. Analizlerimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum ve çok uğraşıyorum. Siz de abone olmayı ve videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.